Evet, merhaba arkadaşlar. Bu İstiklal Marşımızı bütün şehitlerimize ve gazilerimize armağan ediyorum. İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrenin ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendim için yaraşarım. Yırtarım dağları, enginleri sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayatsız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz insanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şüheda, fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsa da hüda. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumuz senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bir secdeden varsa taşım, her cerihamdan boşanır kanlı yaşım. Fışkırır ruhumun mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Sen de dalgalan şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebedi dünya sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. <laughs>